Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Hollow Knight'ta GEO Farm nasıl yapılır bugün size onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar konumumuzdan bahsedeyim. Konumumuz Krallığın Ucu. Büyük haritada arkadaşlar burası. Gördüğünüz gibi aşağı tarafın arkadaşlar orta kısmı. Küçük haritada da aynı yerde. Evet. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Girdiğimiz zaman burada sinekler var. Bu sinekler normalde size 16 para verecek. 11 tane burada sineğimiz var bölgede. Artı olarak 2 tane uçan sinek var. Farklı bir canlı. Onlar yani tekrardan resetlenmediği için onları saymayacağım. 11 tane sinek kestiniz. Ne kadar oldu arkadaşlar? 176. Tamam, ben 176 para yaptım. Ondan sonra ne yapacağım? Tekrar gir çık yaptığınız zaman arkadaşlar buradaki yaratıklar resetleniyor. Artı olarak da bir tılsım takarsanız. Tılsımlarımız neredeydi? Evet, geçelim arkadaşlar. Buradan kırılgan hırs tılsımı taktığınız zaman arkadaşlar şeylerin fiyatları artıyor. Nasıl diyeyim? Yani kestiğiniz düşmanlardan daha fazla arkadaşlar geo düşüyor. Bu değer değişebiliyor, onu size belirteyim. Artı olarak da arkadaşlar toplanan sürü tılsımını alırsanız bu iki tılsım sizin için yeterli olur. Ben bunu artı olarak taktım hızlı gelebilmek için. Toplanan sürü ise arkadaşlar mıknatıs gibi düşünebilirsiniz. Yani kısacası kelebekler size paraları otomatik olarak getirebiliyor. Yani güzel bir özellik. Buraya arkadaşlar bu iki tılsımı takarak geliyorsunuz. Gir çık yapacağım çünkü şeyler sıfırlansın. Geldik. Direkt başlıyorum. İzleyin sadece. Bunu taktığımız zaman arkadaşlar işte kırılgan hırsı taktığımız zaman şeylerin fiyatları çoğalıyor. Ne diyeyim, sineklerin düşürdüğü paranın fiyatı. O da 23 oluyor. Yani kısacası tek bir turda 253 geo kazanabiliyorsunuz ve çok kısa sürüyor. Gördüğünüz gibi tak tak geçiyorum. Şu sinekleri bir kere kesiyoruz. Göstereceğim size. Bunlar çok sinir bozucu ya vallahi. Bu parayı saymayalım. Sonraki parayı sayacağız arkadaşlar. Büyü de atabilirsiniz aynı bu şekilde. Yani buraya geldik arkadaşlar. Sonraki turda size bahsedeceğim. E'ye basarak yani kristal atımınız varsa tabi basarak gidebilirsiniz ya da normal dümdüz yürüyeceksiniz ne yazık ki. Tekrardan geldik. 400, evet, 400 dedim ya. 4739 paramız var. Tekrardan başlıyorum hızlıca. Müziği açıyorsunuz yeterli arkadaşlar. 23 aldık. Bak 46 gelecek. 46 geldi buradan. Kutuya geldik. Kutuda gelmeniz yeterli. Kutuya geldiğiniz gibi arkadaşlar canlanıyorlar buradaki sinekler. Pusu aslında bu da. <laughs> Öyle canlanıyorlar diyelim. Buradan da geri kalanı aldık. Çok iyi. Bunlar da öldü. Hızlıca atılıyoruz. Bir daha atılıyoruz. Bunun üstünden sekecektim. Ayıptır kardeşim yani. Yakıştı mı bu?
Bundan 22 aldık ama arkamızdan para geliyor, evet. Kısacası arkadaşlar farmımız bu kadar. Yani bir dakika sürdü mü? Yani sayalım isterseniz. Tekrardan yapayım arkadaşlar. Başlıyoruz. Kısacası bu kadar yani arkadaşlar. Fazla özelliği vesaire yok. Benim gibi demeç yemeği yeterli. Anlatırken cidden oyun bir tık şey oluyor, nasıl diyeyim. Ya dikkat bozukluğu oluyor açıkçası. Mesela ruh geldi bundan, güzel. Para derdine sıkıntıya düşmeyin arkadaşlar. Paranız yani arkanızdan geliyor gördüğünüz gibi. Fark ettin sen onu kanka. Biraz bekleyin paralar gelsin, ondan sonra atılın. Yani farm çok hızlı. Üzerinden kasabiliyorsunuz. Artı olarak dediğim gibi kırılgan tılsım aldığınız zaman daha iyi oluyor. Diyeceksiniz bu kırılgan hırsını nereden alabilirim? Manchster'e indiğimiz bir bölge var arkadaşlar. İlk indiğimiz bölge bir tane kavşak bölgesi vardı. Oradan aşağı ineceksiniz. Orada bacak yiyen ya da böcek yiyen isimli bir tane NPC var. Ondan bu 3 tane tılsım alabiliyorsunuz. Yani kırılgan hırsı oradan alabilirsiniz. Bu toplanan suyu nasıl alırım derseniz de burada arkadaşlar bir tane sinek var. Sinek kurtarıyoruz. Sinek kendi dükkanına satıyor. İlk sattığı ürünlerden birisi. Yani kolayca ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.